Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda dünyanın en büyük futbol kulüplerinden biri olan Barcelona'nın önde gelen kripto platformu Chiliz ile yapmış olduğu büyük bir ortaklıktan bahsedeceğim. Ayrıca Chiliz Coin ile ilgili kritik seviyeleri belirteceğim. Dünyaca ünlü futbol kulübünün başkanı Joan Laporta bugün yapmış olduğu açıklamada, kulüplerinin blok zincir dünyasına adapte olmak için bu alanda lider olduklarını düşündükleri Socios ile teknolojik bir ortaklık kurduklarını açıkladı. Yapılan açıklamaya göre, Chiliz ekibi, Barcelona için oluşturulacak olan Barca Studios isimli dijital içerik ve dağıtım merkezinin yüzde yirmi beş hissedarı olacak. Buna karşılık olarak ise, Barca Studios üzerinde N F T ve Metaverse projelerinin oluşturulması ve bu sayede Barcelona'nın blok zincir teknolojisi ile adaptasyonunun sağlanarak bu alanda ilerleme kaydetmesi sağlanacak. Barcelona kanadından yapılan bir diğer açıklamayla birlikte, Barcelona'nın sahip olduğu Fan Token ve Barca Studios ile birlikte, Chiliz'in üstün teknolojisinden faydalanarak dijital ekosistemin sunmuş olduğu yeni fırsatlar dizisinin kilidini açıyor oldukları belirtildi. Bu stratejik ortaklığın önemli bir parçası olarak Socios ve Barca Studios'un Barcelona için yeni özellikler oluşturarak, en yenilikçi blockchain ve Web üç projelerine imza atacakları da açıklamada belirtildi. Bu önemli ortaklık haberinin ardından Chiliz Coin fiyatında önemli bir yükseliş gözlemlendi. Haberin duyulmasıyla birlikte on iki sent civarında seyreden Chiliz fiyatı, an itibariyle on altı sent üzerine çıkmış bulunuyor. Fiyatta olası geri çekilmelerde on üç sent seviyesi önemli bir destek olarak önemsenmelidir. Yaşanan bu pump hareketinin devamı durumunda ise, fiyatın on beş nokta yirmi sent seviyesinin üzerinde kalıcı olup olmayacağı durumuna bakılmalıdır. Zira fiyatın on beş nokta yirmi sent seviyesi üzerinde kalıcı olmaması, yükselişin ani bir pump hareketinden ibaret olduğunu gösterir. Fiyat bu seviyenin üzerinde kalıcı olduğu takdirde Chiliz Coin'de yirmi dört sent majör direnç hattına kadar yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Bu nedenle kısa vadede yirmi dört sent seviyesi kar realizasyonu açısından önemli bir seviye olarak düşünülmelidir. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.